Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, bazı arkadaşlar soruyordu veya istiyordu senin kullandığın kontrol e, tuşlarını biz edinebilir miyiz diye. Bir bunu konuşacağız. Bir de e, War Thunder videolarının e, nerede nasıl yayınlanacağı ilgili bir, ile ilgili bir değişiklik yapıyorum. Bir de onu konuşacağız. İlk önce e, kontrol e, tuşlarını anlatacağım. Bu arada e, diğer konu için videonun neresine bakacağız, sonuna kadar izle-, izlemek istemiyorum diyen arkadaşlar için açıklamada önemli dakikaların olduğu yerler var. O, oradaki dakikayı tıklayarak e, doğrudan videonun o kısmını atlayabilirsiniz. Bunu unutmayın. İkincisi de e, bu videonun kanallardan birinde tamamı, diğerinde bir kısmı yayınlanıyor. O bir kısmı yayın, yayınlanan yerdeki arkadaşlar videonun tamamını görmek isterlerse iki yöntem var. Birincisi yine açıklamalarda videonun bütününün olduğu yere link var. Ee, ya da videonun en sonunda e, çıkan bilgi ekranında sol alt köşedekine tıklarsanız da yine ulaşabilirsiniz. İki yöntem var yani. Şimdi gelelim benim kontrol tuşlarına. Her şeyden önce kontrol tuşlarını şöyle yüzeysel olarak göstereceğim ama uzun uzun anlatmak niyetinde değilim. Ee, bakarak yazmak zorunda da değilsiniz. Ee, bundan sonra bütün videoların açıklamalarında bu başta olmak üzere e, indirip e, kullanabileceğiniz şekilde dosyaların linkini de koydum. Yani uğraşmanıza hiç gerek yok. Eğer illa benim kontrollerle uçmak istiyorsanız tek yapacağınız şey e, o iki dosyayı, iki dosya var, iki farklı mod için indirip kullanmanız. Bu arada ben şu anda genel olarak iki modda uçuyorum. Birisi gerçekçi muharebeler, diğeri simülasyon. Simülasyonda normalde joystick'le uçmak lazım ama işte joystick ortamını oluşturmamda büyük problem yaşıyorum. O yüzden de ben de dedim ki bu işi mouse'la yapabilir miyim diye. Uzun uğraşlar sonucunda aslına bakarsanız joystick'ten daha iyi bir şekilde kullanabileceğim bir ortam oluşturdum. Yani mouse'la sim modunda harika bir şekilde uçup harika işler çıkarabiliyorum. Yani o yüzden denemenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim kontrollere yüzeysel olarak. Şu anda gördüğünüz kontroller gerçekçi muharebeler için. Gerçekçi muharebelerde mouse aim modundayız. Burada işte önemli kısmı şöyle göstereyim. Ee, yani burası benim için çok önemli. Eğer tabii jet uçuruyorsanız, jet uçuruyorsanız radarınız var olma ihtimali yüksek ihtimal. Yani en azından orta ve ileri seviye jetlerde. O zaman da şu gördüğünüz şey hayat kurtarıyor.
Bir şey daha söyleyeceğim. Mesela atıyorum burada şu mod için num bir tanımlı. Ama num bir aynı zamanda da e, konuşmalarla ilgili olarak kısa bir tuş. Yani e, o da var. Ama e, siz bu, bu arada o şöyle çıkıyor. Mesela Y'ye bastığınızda orada komutlar çıkıyor. İşte num bir orada görünüyor. O zaman işe yarıyor e, şeklinde. Yani num bire basarak konuşmaya getirmiyorsunuz. Konuşmada num bire basarak işlem yaptırıyorsunuz. Onu belirteyim. Onun dışında işte kontrollerde aslında çok da büyük bir şey yok. Ha, büyük bir şey yok ama şöyle bir şey var. Onu anlatmam lazım. Şimdi flaplar e, bir, ikincisi zoom olayı. E, ben onların yerini değiştirdim. Şunun için değiştirdim. Zoom Z'deydi biliyorsunuz. Orijinalinde öyle. Flaplar da F'deydi. E, uçağın da mouse aim'de de kullanırken, gerçi biraz sonra Simod'unkini de göreceksiniz. Onda da aynı. Ve W A S D tuşlarını tanımlı. Yani A ve D tuşları flapları kontrol ediyor. W ve S de pitch kontrolleri yapıyor. Zaten görüyorsunuz burada. İşte Rudder'da Q ve E tuşları. Rudder'ı biz çok kullanmıyoruz. Şeyde yani bu modda kullanmıyoruz. Sim'de kullanıyoruz da. E, çünkü mouse aim'de zaten o kendisi hallediyor işi. Yani çok işiniz yok. Neyse, fark et, ederseniz, yani bakarsanız göreceksiniz F tuşu, yani flaplar D'nin yanında, yani hemen e, roll e, sağ e, kanattaki flap tuşunun yanında. Z de e, A ve S tuşlarının hemen altında. Maçın heyecanıyla o tuşlar karıştırılabiliyordu. Bir anda istemeden zoom yapabiliyordum ya da flapları açıp kopmasına neden oluyordum. Ben de o yüzden e, onların yerini değiştirdim ve çok da rahat ettim. E, flaplar e, dört e, sayısal e, nümerik e, değil de tepedeki o bir, iki, üç, dört diye yan yana olan e, dört tuşuna e, zoom'u da bire aldım. Oradaki şeyleri de sildim bu arada. Onlar ateş etmelerle ilgili tuşlardı. Onlara gerek yok deyip onları kaldırdım. Yani bir ve dört o işe yarıyor önemli olarak. Ondan sonra sekiz, dokuz, sıfır tuşlarımız var. sıfır yine önemli. Birden fazla silahınızın olduğu durumda işte e, top olabilir, normal mermi olabilir, bomba yükü olabilir vesaire. Onları değişmesini sağlıyor. E, ikisi de görüyorsunuz sıfır sıfır o işe yarıyorlar. E, dokuz ve sekiz jetlerde genelde işe yarıyor. E, onların da ileri seviyelerinde işte uçuş bilgisayarı varsa o zaman işinize yarıyor. E, dokuzla Sight Mode denilen bir olay var. Onu ayarlıyorsunuz. Böylece e, uçuş bilgisayarı neyi gösterecekse onu e, onu çevirmiş oluyor. İşte bomba ise bomba, topsa top gibi. E, sekizde onun stabilizasyonunu sağlıyormuş. Onu da koydum ama e, onun dışında e, bakın dokuz burada, sekiz de burada işte gördüğünüz gibi. E, önemli başka hangi tuşumuz var? sekiz, dokuz. Yani diğerlerini buradan bakıp görürsünüz. Şimdi sim modunu da göstereyim. Sim modu da mouse elimde geliyor ama orada full real controls'u seçmezseniz bir işe yaramıyor. Çünkü relative control açılmıyor. Sim modunda full real controls'a gelerek uçmanız lazım. Neredeyse birebir aynı. Yani kafam karışmasın diye tabii doğal olarak aynı tuşlara getirdim. Ama en önemli değişiklik işte mouse aim yerine full real controls seçili. O da işte mouse'u kullanmanızı sağlayacak şey olan relative control'u açıyor. Ee, ve de burada bakın roll ve pitch, yani flaplarda, pardon flap diyorum, özür dilerim, aileronlarda ve e, kuyruğunuzdaki e, pitch denilen şeyin mouse'la da kullanabildiğini görüyorsunuz. Ama bunlar hafif şeyler, yani e, e, mouse onlara çok fazla etki etmiyor. Bunun sebebi şu, şuydu galiba, bir dakika. Yani buradaki e, duyarlılığın, bunların içinde de girip bakın bu arada. Bunu kendinize göre hafifçe ayarlayabilirsiniz. İşte bu multiplier'ı falan değiştirerek onun e, vereceği tepkiyi değiştirebilirsiniz. Ama ben çok sevmiyorum mouse'un aşırı hassas olmasını. Hani hafifçe ince ayarlarda kullanıyorum. Yine W A D, A S D tuşlarıyla da zaten o komutları verebiliyorsunuz. Onlarla da ani e, sert hareketleri verdirtiyorum. İşte burada e, nasıl diyeyim, duyarlılığı var. Bu yani şurayla ilgili bir şey söyleyeyim. Uçağa göre burada değişiklik yapabilirsiniz aslında. O zaman tek tek her bir konfigürasyon dosyasını şu uçak bu uçak diye saklayabilirsiniz. Ama ben artık baktım öyle başa çıkmıyor. Yani o kadar çok uçak var ki hangi birisiyle başlayacaksın? Onun yerine elimi ayarlamayı <laughs> tercih ettim. Yani e, uçağı tanıyorsunuz. Yani gidin test uçuşuna çıkın hiçbir şey yapamıyorsanız. Ve dönüşlere bakın. E, aşırı zorlarsanız uçaklar e, Perdösi denilen olaya girerler.
E, veya işte saçmalarlar yani havada. Dolayısıyla elinizi ona göre, o uçağa göre ayarlarsanız onun sevmeyeceği sertlikleri yapmazsınız. Yani inanın bana insan ona zamanla alışıyor. Yani o yüzden bunları oynamanızı pek tavsiye etmem. Onun dışında dediğim gibi hemen hemen yüzde doksan dokuz nokta dokuz aynı ayarlar. Ee, bakın zaten görüyorsunuz füzeleri vesaireyi. Yani durum böyle. Şimdi gelelim ikinci konumuza. Ee, kanallar, iki tane kanalım var biliyorsunuz. Aktif vaziyette. Birisi War Thunder kanalı, eski kanalım. Ee, orada sadece War Thunder'la ilgili videolar var. Diğeri de Oyun Gurusu kanalı. Onda her türlü oyunla ilgili, e, videolar var. Tabii War Thunder oyunları da var. Şimdi ben normalde War Thunder videolarını Oyun Gurusu'na koyup çok kısa otuz kırk saniyelik bölümü de War Thunder kanalına koyup haberdar ediyor şeklinde, e, işi götürdüm şu ana kadar ama şöyle bir izlenime, e, kapıldım. Yani War Thunder'la ilgili insanlar War Thunder dışında videolarından haberdar olmak istemiyorlar ya da görmek istemeyebiliyorlar. Onların, ıı, haklı olarak tek istekleri War Thunder. Ötekiler de oyun grubuna gelmiş kişi de War Thunder'la ilgilenirse işte, e, o videoya da haberdar oluyor, bakıyor ama yani onun, genelde herkesin kendine göre bir şeysi var, isteği var. Dolayısıyla benim War Thunder videolarımın harcandığını düşünüyorum. Ben de bu yüzden olayı tersine çevirmeye karar verdim. Bundan sonra e, uzun, yani videonun tamamını yine War Thunder kanalına koyacağım. Zaten War Thunder kanalı yani. E, onların haberini veren otuz kırk saniyelik, e, videoları da oyun grubuna koyacağım. Eğer oyun grubunda ab-, abone olup da ya da ne bileyim oraya geldiyseniz videonun tamamıyla ilgileniyorsanız her zaman videonun, e, tamamının linkini açıklamaya koyuyorum. Ayrıca da videonun sonunda çıkan o kartlar var biliyorsunuz. Soldaki kartta tıklarsanız o da doğrudan doğru uzun videoya gönderiyor. Yani sonuçta, e, bunun bu uygulama değişikliğinin herkesi mutlu edeceğini düşünüyorum ama eğer, e, sizi rahatsız eden bir şey varsa veya bir öneriniz varsa bana yorumlarda yazarsınız. Konuşuruz. Durum böyle. Evet, e, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.